Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle arkadaşlar bu Foctor Inc beşinci bölümüyle karşınızdayım galiba, evet. Ya da altıncı bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi ben şu For Sale yapacaktım arkadaşlar ama paramıza bakın arkadaşlar. O yüzden yapmayacağım. Son bir seferlik bir şey yapacağım abi. Ne yapalım abi? Böyle paramızı neye harcayalım? Mesela şurada P S kutuları harcayalım. Böyle kutularımızı harcayalım. Gelmedi. Hemen bir daha. Böyle daha çok paramız var. Açarız ya. Böyle gelsin biraz kasalım arkadaşlar. Geldik. Hemen yüz on sekiz milyonu bunu da açıyorum. Bakalım. Ha, altmış iki oldu bu. Tamam, güzel oldu. Açalım hemen. Hemen bunu da yaptık. Çok güzel oluyor şu anda. Paramızı bunlara harcıyoruz. Yeni bir şeyine şey gelsin dedim. Homer geldi. Tamam. Bu da sondu. Bu da son. Bu da son. Bir şey olmaz. Tamam. Gördüğünüz gibi burada kutu açılımı gibi bir şey yaptık. Şimdi Forsale yapıyorum arkadaşlar. Sizin için, yemin ederim sizin için yaptım. Ve üçüncüyü imzaladık. yüz seksen iki bin T L ile başladık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Hemen, hemen ilk vereceğim şey abi bu. Nerede? Heh. Hemen şuradan hemen hemen hemen. Şunları arttır arttır arttır. Arttır abi. Tamam, en sona kadar arttırdık değil mi arkadaş? Hemen buraya öylesine koyuyorum bu arada hala. Öylesine koyacağım. Sonra toparlayacağım. Öylesine şöyle rastgele koyuyorum. En sona bu ama. Neredeydi? Şu. Heh. Şimdi gidelim bunları tamir edelim. Uf. Bu fena oldu. Of. Bu da fena oldu. Var ya, fenanın fenası oldu. Şu var. Evet, bu da altına dönüştü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve bu ne? Bakalım şuna bakalım. Power'ı çok düşük. Yani şunun power'ı bile yani ondan bir buçuk tık daha büyük. Ama onun üstüne speed çok yavaş. Ama bunun speed'i bir tık daha büyük. Ee, en en hızlı speed galiba bu. dört mü?
Bu arada bunun power'ı hayvan gibiymiş lan. Bunun power'ı yüzde yüz gibi bir şey. Oha arkadaş, o neymiş ya. Ve şimdi hemen olaya gelelim abi. Hemen yaptık, tamam. Bir hemen le tamamdır, arttırdık. yirmi yedi yaptık. Hemen böyle. Şunu elli bir yaptım bu arada. Hemen bunları yirmi beş yirmi beş arttırıyorum. beş bin T L bir şey değil ya. Hadi arkadaşlar buna da yetmiş bin T L vereyim de. Şimdi yine fakirleştik açıkçası. Ben şunun yerini bir değiştireyim hele. Bu neymiş, buna bakalım. Hadi arkadaşlar buna bakalım. Arkadaşlar geliyorum. Hemen bir tane reklam izledim geldim arkadaşlar. Hemen şunu alalım. üç yüz elli dört bin çok güzel. Bu neymiş arkadaşlar, bakıyorum. Bu güzelmiş la. Bunu bir arttıralım. yetmiş bin T L vererek buna. Oo, bu bayağı iyiymiş ama hızı çok düşük arkadaşlar bunun. Onun hızı bayağı düşük abi. Bunu geliştirmek lazım. Böyle en az yüz altmış level olması lazım bunu. Böyle şu kruvasan gibi, yani bunun gibi abi. Bunu bu arada power'ı son iki almış arkadaşlar. beş yüz yirmi daha verelim. Aa, power yerinde oynamadı lan. Abi hiçbir şey yerinde oynamadı bunun. Ben gideyim şurayı alayım ya. Ha, buraya gücümüz yetmiyor daha. Hemen şunu da yapalım. yüz dokuza verdim. Tamam, hemen paramızı aldık. Bakın burada abi şunlar on bir bin alıyoruz. Ama abi şunlarla nasıl iki bin T L alıyorum ya? En az beş yüz dört yüz bir şey vermesi lazım ve iki katı aldığımız için bu kadar veriyor galiba. Bu arada Factory'yi ben böyle geliştiriyorum. Aha yüz level olduk lan. Hemen wood geldi. Wood, wood, wood. Hemen şunu da geliştirdim. Çok iyi ya. Oyun bayağı iyi bu arada. Bu arada mikrofondan ses geliyorsa özür dilerim abi. Çok özür diliyorum şu anda. Elimde unutmuşum ve daha yeni fark ettim ve daha beşinci dakikadayız. Olsun abi. Daha beşinci dakikadayız ve bir milyonumuz oldu. Böyle iyi kasıyoruz. Yine iyi kasıyoruz. Bu arada bilyon yaptık abi. İlk kez rekorumuz bilyon oldu abi. Bilyon. Bilyon oldu. Bilyon. Oradaki beş bilyona almayı düşünüyordum ama almadım abi. Zaten parayı biriktirip ne yapacaktık? Burada kaç bin T L alıyoruz lan? Burada kırk iki bin.
kırk bir bin. Çok saçma. Yani otuzu da tamamladık. on iki elmas. Yes. Bakın yüz otuz dört elmasımız oldu. Hemen gidelim shop'a. Bak yüz otuz, yüz otuz dört bu varmış. Bu varmış. Bilgilere bakalım abi. Hmm. Yani şunlardan elli dörtten aşağı vermiyorum diyor. Tamam kardeşim, elli dörtten aşağı vermiyorsan. Bu bayağı düşük. Ay hadi şunlardan açayım. Şundan açıyorum. Açıyorum. Açtım. Hadi bakalım güzel bir şey çıkar inşallah. Görmüyorum şu anda. Şu anda hiç görmüyorum. Açtım. Ya. İki tane verdi lan, hayret. İlk kez verdi. Bir dahakine elmaslarımı harcamayacağım arkadaş ya. Daha hızlı hadi hadi abiler. Şurayı bir geliştireyim ben en iyisi. elli iki yaptım şurayı. Bayağı bir coştu. Hemen şuna. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Bu arada yarınki videoda bilmiyorum yarın video atar mıyım? Çünkü biraz bugün keyifsizim. Neden keyifsizim? Bilmiyorum. Hatta bugünkü videoda göstereceğim abi. Gösterebilirsem. İşte böyle güzel oyun. Oynuyoruz böyle oyunlar. dört milyon olduk bu arada. Bayağı iyi arttık. Hmm. Factory'de, Factory'de, Factory dedim yanlışlıkla. Evet. Şu anda demir, iron, iron diyor. Iron. Iron'ları aldık. yüz on bir level olduk. Iron'ları alalım hemen. Iron. Ta yüz elli level istiyor. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen geleceğim. O mutsuz videomu göstermeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, o şeyi anlatmayayım. Ben kendim anlatayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bu oyunlardan başka bir oyun çekmiyorum. Ve bilgisayar oyunuma E T S iki multiplayer oynuyordum. Böyle neydi adı? Böyle bir tane şey vardı. Online'a girmiştim arkadaşlar. Böyle iki bin küsür şey girmiştim. Ve abi ben Skoda ile ilerliyorum, tamam mı? Bir tane araba markası Skoda. Arabayla ilerliyorum abi. Adama yanlışlıkla bile çarpmıyorum. Oyunun donmasıyla adam kendisi bana çarpıyor ve bana ban atıyor. Arkadaşlar çok saçma değil mi? Adam bana çarpıyor ama bana ban atıyor. Ben anlamıyorum abi. Adam kendisi bana çarpıp bana atması bu kötü bir duyuru. Gittim şikayet ettim. Ban kaldırması falan yapacağım şimdi arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan sonra. Abi adam bilerek beni banlamış. Hele o bu videoyu izliyorsa abi senin gibi tabi böyle bir admini var ya ben yani.
Neyse ağzımıza küfür saydırmayalım. Biz Müslüman adamız. Ay, ağzımıza küfür saydırmayalım. Yani arkadaşlar ben adamı solluyorum. Adam gıcıklığına geliyor bana çarpıyor. Yani bilerekten çarpıyor ve ve ben ban yiyorum. Bir de şeye koymuş arkadaşlar. Bak yanlışlıkla oyunum donuyor benim. Adam bana çarpıyor aslında. Ben orada girmiş gibi oluyorum. Adam kendisi bana direksiyonun önüne kırıyor. Heh. Orada da bana çarpmış gibi gösteriyor aslında. Ben öyle görüyorum çünkü. Ve ben o oyunu oynadığımda anında bana ban attı. Yani öyle bir de şimdi kaç Haziran'ın kaçındayız bilmiyorum. Ekim'in kaçındayız bilmiyorum. Ta Kasım'ın üçüne kadar ban atmış. Neredeyse burada iki buçuk üç hafta falan var arkadaşlar. Bakın iki buçuk üç hafta ben tamam dayanırım da yine. Abi boş yere neden bana ban atıyor adam? Ben onu anlamıyorum. Bakın abi. Boş yere bana adam geliyor ban atıyor abi. Arkadaşlar oynayan varsa ve admin varsa abi iyi banlıyorsanız adamı böyle böyle her zaman şey yapıyorsanız böyle konuşamıyorum artık. Vallahi o sinirden konuşamıyorum. Böyle adam gibi kendi, kendilerine çarpan, böyle banlamıyorsanız siz adamsınız zaten. Neden abi yanlışlıkla bir adam çarpsın sen banla. Heh. Yani çok saçma değil mi? Yani sen adam yanlışlıkla geliyor. Ben gidiyorum yolumda. Adam kendisi önüme kırıyor. Ben de böyle sabit hızla gidiyorum. Adam kendisi önüme kırıyor. Aslında benim arabam ona doğru gitmiş gibi oluyor. Ama öyle değil. Adam kendisi benim önüme biraz kırıyor. Ve direksiyonu böyle montajlamış arkadaşlar. Montajlamış yani. Anlatabiliyor muyum? Abi çok saçma bir şey değil mi ya? Videosunu bulsam size gösterecektim. Kalanın adını bilmiyorum. Hele bulsaydım. Ha, admin olayım o adamı bulayım zaten arkadaşlar. Kalıcı olarak banlarım. Keşke öyle olsa abi. Keşke olsa. Admin olsam da banlasam. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yine sinirlenmeyelim. Küfür etmedik bu sefer. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.